Arkadaşlar merhaba. Lenssiz nasıl anlık atılır onu göstereceğim. Film rulosuna tıklıyoruz. Ondan sonra ben internetten fake fotoğraflar indirdim. üç noktaya tıklıyoruz. Fotoğrafı seçtikten sonra sonra Snap'i remixleye tıklıyoruz. Remix'ten arkadaşlar bu gülücük şeklinde olan var bakın. Diğerlerini de göstereyim. Diğerleri değil. Gülücük şeklinde olanı tıklıyoruz. Fotoğrafı çekiyoruz. Gönderiyoruz. Ben şimdi diğer hesabıma göndereceğim. Şu şekilde hemen göndereyim. İptal ete basıyorum. Şimdi hesabımdan çıkış yapıp diğer hesabıma giriyorum hemen. Bakalım lens gözüküyor mu gözükmüyor mu? Çıkış yaptık. Diğerine geçiyorum hemen. Evet, girdim. En üstte olmam lazım aynen. Şimdi sohbete giriyorum hemen. En alttaki snap'imi açıyorum. Bakın. Açtığımda hiçbir şekilde lens gözükmüyor. Mesajla gönderebiliriz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Hoşçakalın.